Merhaba, Kripto Sesli Haber kanalına hoş geldiniz. Bu egzotik ölüm haçı onaylanırsa X R P bir dolara düşecek. Sıra dışı ölüm haçı X R P'yi yüzde elli altı oranında düşürebilir, ayrıntılar içeride. Kripto para piyasasında, özellikle inişli çıkışlı bir seyir izleyen son dönemde, pek fazla aksiyon alınmadığı düşünülebilir. Ancak bazı göstergelerin de işaret ettiği gibi, bu durum fırtına öncesi sessizlik olabilir. X R P ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki X R P haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. En azından şu anda üçüncü büyük dijital varlık olan X R P için söylenebilecek şey bu. X R P yakın zamanda kritik iki dolar fiyat seviyesini yeniden yakaladı. Ancak önümüzdeki günlerde ve haftalarda işler değişebilir, çünkü üç günlük grafikte bir ölüm kesişimi oluştu ve yirmi üç günlük hareketli ortalama elli günlük hareketli ortalamayı geçti. üç günlük zaman diliminin yaygın olmadığını ve günlük ve haftalık değişimlerinin teknik analizde daha yaygın olduğunu belirtmekte fayda var. Ancak, özellikle kripto para piyasasında ticaret daha karmaşık hale geldikçe, grafikleri değerlendirmek için alışılmadık yollar arama isteği açıkça görülüyor. Olaylara farklı bir açıdan bakmak da faydalı olabilir ve bu şekilde günlük değil, üç günlük zaman dilimi, piyasa katılımcılarının çoğunun genellikle dikkate almadığı bir şeyi açığa çıkarabilir. Bu sefer, genellikle aşağı yönlü bir hareketi önceden haber veren hareketli ortalamaların uğursuz bir şekilde iç içe geçmesi olan bir ölüm kesişimi ortaya çıktı. Bu ölüm kesişimi doğrulanırsa, sonuçlar oldukça acı verici olabilir, çünkü X R P fiyat grafiğinin bu varyasyonunda görünen tek güçlü destek, şu anda bir dolardan, mevcut fiyattan yüzde elli altı daha düşük olan iki yüz günlük hareketli ortalamadır. Elbette hiçbir şey kesin değil ve son dönemde kaos her zamankinden daha fazla, ancak etraftaki tüm belirsizlikler göz önüne alındığında bunun kesinlikle hesaba katılması gerekiyor. İzlediğiniz için teşekkürler, bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere, lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.